Yardım ediyor.
Kendi açmadı ki, Kezban Hanım açtı hamuru.
Abla sen de her seferinde sen de her seferinde çocuk çocuk diyorsun da burada herkes çocuğunun şansına geldi.
Yani. E tamam, inşallah herkes çocuğunun şansına güzel şey alır.
Yani bir tek onların çocuğu yok. Biz de çocuğumuzun şansına geldik. Belki sen de çocuğunun şansına geldin, anladın mı?
Hak eden kazansın yani. E tamam da işte ama hamile.
Ya doğrudur.
İki canlı.
Hamile olsun. Madem güvenmiyorsa kendine gelmeyecek.
Kadın iki can.
Etin yarısı da yere gitti. Hadi bakalım. Etin yarısı yere gitti. Ne ne kaldı bize?
Valla yanlışlıkla düştü yani.
Yanlışlıkla düştü. Ha.
Evet. Ya isteyerek niye düşüreyim?
Bütün bu hafta yemek yemediğini söyledin. Hep yalan dolanlarla karnımızı doyurdun. Bugün çok güzel bir menü çıkaracaksın. Hangi menü?
Evet. Allah'ın izniyle inşallah çıkaracağım zaten.
Yere hani yere dökülen et mi?
Çıkardığımda görürsünüz.
Çöpe attığın hamur mu? Bu mu menünüz?
Siz ne yaptınız abi? Sizinkileri de gördük. Ben en azından bir şey yapacağım diye çabalıyorum yani.
Hadi bakalım çabala bakalım ne çıkacak karşımıza. Hamuru da sen açmadın. Kezban Hanım açtı hamuru. Onu da zaten yapamadın.
Sizin açtıklarınızı da gördük. Bana yardım etti sadece yani. Ben yoğurdum sonuçta onu. Siz herhalde anlaşmalı beni kıskanıyorsunuz.
Yani o kadar emek verdik. Yani puanlarımız iyi miydi sizce? Bu hafta en güzel yemeği eşim çıkarttı. En güzel menü bizim menümüzdü.
En güzel menü nasıl sizindi?
Tuz nerede?
Sen zaten tatlın yanmıştı.
Bizim ciğerle karnını doyurdun. Kan geldi sana. Daha laf mı ediyorsun o ciğere?
Biz ciğere laf etmedik ama en güzel menü biz çıkardık yani.
Tamam, bir perde pilavın güzeldi.
Yalancı şöbiyetinizle değil mi?
Ha, bir perde pilavınızı bir şey hak bir şey diyemiyoruz da ama adam mübarek
Sen de taş tatlını gördük abi. İçi hamurdu, şerbet almamıştı.
oyun hamuruyla bir tatlı
Abicim ben iddia iddiada değildi ama yine ben çıkardım.
Sonuçta hazır hamur değil yani.
He, bu
Sonuçta
Eksik menü
şuradaki
hamur açıldı diye.
çıkarmadım. Ek, eksik menü, eksik menü çıkarmadım.
şuradaki duvara atsaydın duvar, duvar delinirdi.
Kız bu buralara da yapışmış ya. Bir şey söyleyeceğim. Kezban, kız bize yardıma mı gelsen, ne yapsan?
Buyur Zahide. İzin veriyor musunuz yardım etsem kızcağıza?
Bize yardım etmedin ama.
Ama puanını kırarız. Şu hamurun haline bakar mısınız?
Evet.
Bir de benim hamura daha konuşuluyordu. Ha.
E, vermem o zaman.
Efendim?
Vermem o zaman.
Vermeyeceğim zaten, kıracağım puanımı.
Eğer yardım ederseniz puanla etkisi olacak bunun yani.
Yani. Bugün final.
Evet.
Aa daha koyma, daha koyma. Daha ısınmadı, dur. Dur bir kaynasın ha.
Yapışmaz.
Kız Kezban, o su ılık şu an.
Niye bunu
Evet, içine
Kezban,
altı
şey yapıyor.
şunları aç, şunları aç hemen.
açık değil mi?
Açık altı.
Şey.
Şunları aç.
Canım benim orada zorluk çekme bak. Böyle kes kes ortadan suyu iyi kaynatacak.
Ama Kezban anne kaç senenin e- emektarısınız. Kızcağız daha yeni evlenmiş.
E ben de yardım etmeye geldim, göstermeye geldim canım benim.
Yeni evlenmişse, yemek yapmışsa bu yarışmada ne işi var? Gelmeyecek o zaman bu yarışmayı, iddia etmeyecek o zaman, konuşmayacak. Gön
Siz de o kadar yaptınız ama sizinki de pek iyi değildi yani.
Ne iyi değildi bizimkine?
Fatma suyuna bak, kaynadım bak bakalım bir.
İyi olmayanları gördük zaten.
Gördük senin çok iyi e, gidiyor
Kaynadı.
Kaynadı mı?
Daha pişmedi abi,
çünkü hamuruna baksana ne oldu.
Tamam, e, çek elini kapağı sen.
göreceğiz.
Fatma, bak o frakayı böyle tutacaksın canım benim, böyle yapacaksın.
Heh.
Bak böyle teker teker atacaksın, yapıştırmayacaksın, sürekli havalandıracaksın. Böyle mi canım? Bak şimdi bak kaynattım, soğuk suya koydum, tekrar suyunu aldım.
Ha, evet. Direkt tepsiye.
Kız Fatma bir tane şeyi açamadın.
Valla canım seninkini de gördük, basit basit
Haydi.
Benimki açılacak bir şey değildi ki.
yemeklerdi.
Sen bir saattir bununla uğraşıyorsun.
Ama işte seninki basitti yani. Bu zor, uğraş gerektiren bir iş.
Zorsa yapmayacaksın o zaman.
Demek ki sizin gibi kolay menüyü seçmedim.
Fatma elin işlesin, dilin işlemesin, cevap verip oturma da önündeki hamurunu açmaya bak.
Biz yardım almadık. Ben puanımı ona göre zaten kısıtlayacağım.
Yardım alsaydın o zaman.
Yemek çıkarabileceğini de düşünmüyorum ama.
İstediniz de mi gelmedi?
Fatma seninki de hiç yardım olmaz. Bak yapamayacağım menüyü niye seçtin? Madem hamur işini bilmiyorsun, niye sen bunu riske girdin? Hazır yufkalaydın, bir şeyler yapaydın, ortaya bir yemek getireydin.
Benim valla kayınvalidem var ya, bana tane tane anlatıyordu bütün hepsini yani.
E ben nasıl anlattım ya?
Ama sen bana kızıyorsun anlatırken, yaparken.
Burası kurs mu? Ben sana şey, yavaş yavaş ders mi vereceğim? Ben sana...
Ama güzelce söyleyeceksin, bak bu böyle yapılır. Laf sokmayacaksın, arada bağırmayacaksın.
Sen buraya yarışmaya gelmişsin. Buna biraz...
Ama ben burada strese giriyorum sen öyle yapınca.
Bilmediğin şeye niye girdin Fatma o zaman?
İddialıyım çünkü Allah'ın izniyle.
İddia böyle olmaz.
Ama sen sadece yardım ediyorsun bak, onu açıyorsun ama önemli olan tutturabilmek içini falan.
Uğur, o sürdüğün krema mı?
Evet, krema.
Sadece ortasına mı sürüyorsun kremayı?
Evet, ortasına sürüyoruz. Yedikçe zaten lezzet gelecektir.
Ortasına krema sürüyorsun. Üzerine
Üzerine ceviz koyuyoruz.
sadece ceviz döküyorsun.
Evet, ceviz döküyorum.
Havalı havalı sarıyorsun.
Evet.
Ha şöyle çeviriyorsun ondan sonra.
Aynen öyle. Gül böreği şekli ama tatlı.
Hmm.
Bak, yapamadık.
Evet.
Puan kesecekler. Anladın mı?
Evet.
Artık biraz bir hızlan lütfen.
Elimden geleni yapıyorum Uğur.
Bak lütfen.
Yani buna şükretmek lazım.
Yani susuyorum, susuyorum, susuyorum.
Ama artık yani bir yere kadar.
Öyle mi Uğur Bey?
Evet. Yani öyle lütfen. Yani bak ben ilk defa hamurdayım şu an. İlk defa açtım.
Evet. Ben de vallahi hamur işine çok hakim olan bir değilim yani.
Yani
Ben de bir şekilde yine yaptım yani.
ama evde de defalarca yaptık.
Fatma,
Denedik.
Heh.
sen bunu yağ su kıymasını koy gayrı arasına.
Sürdüm.
Yani hem kendin madem yapamıyorsun, beni madem şey yapma, engelleme.
Seni engelleyen yok Uğur. Devam et.
Engelliyorsun şu an.
<laughs> Allah Allah. Seni engelleyen yok yani burada.
Fatma bunu hemen su dök de şey olsun bir.
Loca da şimdi bak yemekte bir ton laf söyleyecekler şimdi.
Tamam hemen dökeceğim. Bir saniye şunu koyayım da. Vallahi bir tarafta koca, bir tarafta kayınvalide ikiniz aldınız ortaya, artık yapacağımız varsa da yapamayacağız sizin sayenizde.
O zaman sen de yap. Lütfen yap. Bak ben locaya da ay bak oradan konuşuyorlar. Sesimi çıkarmamaya çalışıyorum lütfen.
Vallahi Uğur sizin yüzünüzden artık elim ayağıma dolandı yani. Ne yapacağımı şaşırdım.
Fatma önce suyu dök de su kaynasın.
Tamam dökeyim.
Şimdi suçlu biz mi olduk Fatma?
Ama bana çok şey yapıyorsunuz öyle. Yardım ediyorsunuz, yardım ettiğinizde yüzüme vurmayın yani. Vallahi koca yan tarafımızda, kayınvalide de öbür tarafımızda. Vallahi iyice şey yaptınız yani.
Geçi Fatma. Hele bir beni dinle.
He.
Kız Kezban abla gelmiş sana yardım ediyor. Açamadığın hamuru sana açıyor. Sana böreği yapıyor.
E Allah razı olsun, sağ olsun ama yardım edecek diye laf sokacak anlamına gelmiyor.
Daha ne istiyorsun?
Yardım etmiyor. Böreği kendi yaptı.
Kendi yaptı.
E, e, önemli olan tadını tutturmak. Her şeyi açmak mı? Sizi gördük yani. Siz ne hangi biriniz böyle açtınız?
Kadına teşekkür edeceğine bağırmasına gerek yok diyorsun.
Teşekkür de ediyorum sağ olsun ama yani o kadar da şey yapmasına gerek yok. Fatma hadi hadi diye ezmesine gerek yok yani.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.